Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Kanalımdan ve mutfağımdan herkese kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Bugün birlikte lokum kıvamında yumuşacık enfes bir kavurma yapacağız. Benim 2 kilo kadar dana kuşbaşım var. Gördüğünüz gibi şu şekilde doğradım. Ve yarım kilo kadar da temiz iç yağım var. Onları da küçük küçük doğradım. Daha küçük doğradım onları. Etlerimizi bundan daha küçük doğramayalım. Çünkü kavrulacağı için pişme süresinde eriyebilirler. Tenceremi de ocağımın üzerine aldım. İyice ısıtıyorum. Evet arkadaşlar, tenceremi iyice ısıttım. Şöyle elimi tenceremin üzerine koyduğum zaman yüksek derecede ısısını hissedebiliyorum. Şimdi yağlarımızı tenceremizin içine koyuyorum. Şöyle yayacağım ve kısık ateşte bu yağın aynı sıvı yağ gibi eridiğini göreceksiniz. Ben iç yağ kullanıyorum kavurma için. Sıvı yağ ile de ya da margarinle de yapabilirsiniz ama hiç tavsiye etmiyorum. Çünkü iç yağ hem lezzetini verecek etimize, kavurmamıza, hem de bozulmaması için koruyacaktır. Şimdi bunun altını, tenceremizin altını kısık ayara aldım. Ağzını kapatıyorum. Yavaş yavaş o yağı eriyecek, iç yağlarımız eriyecek ve ben de bunu zaman zaman çekip size göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yağlarımız erimeye başladı. Biraz daha eriyecekler. Şöyle göstermek istiyorum. Biraz daha eriyecekler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yağımız iyice eridi. Kızartmıyoruz. Yağlarımız eridi fakat hani yüksek ısıya maruz kaldığı zaman kızarmaya dönüyorlar. Biz o kısma getirmeden etlerimizi içine boşaltıyoruz. Şimdi ocağımızın altını iyice açıyorum. Alttan yukarı doğru iyice karıştırarak, ara ara karıştırarak pişireceğiz. Ben yağlarımı çıkartmadım. Çünkü onlar da içinde ayrı bir lezzet oluşturacaklar. Etimiz pişerken onlar da içinde kızarmadan eriyecekler.
Şimdi etimin karıştırdım. Ağzını kapatıyorum. Ara ara karıştırarak pişmesi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi etimiz sulanmaya başladı. Hiç başka su eklemeyeceğim. Kendi suyuyla pişecek. Suyunu çektiği zaman zaten etimiz pişmiş olacak. Ağzını kapatıyorum. Pişmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi etlerimiz suyunu çekmeye başladı. Çok az kaldı. Şu an bir saati biraz geçti. Ocakta pişmeye başlayalım. Etlerimiz renkleri döndükten sonra, hani altları tam açıkta, ocağımızın altları tam açıkta. Etlerimizin rengi döndükten sonra etlerimizi ocağımızı yarım şekline getirdik. Orta derecede ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstermek istiyorum. Gayet güzel çatal batıyor. Çok az bir suyu kaldı. O da piştikten sonra et kavurmamız hazır. Ağzını kapatıyorum. Pişmeye devam ediyor. Şimdi bu aşamada bir yemek kaşığı dolusu tuzumu da ekliyorum. Tuzunun biraz böyle dokunur olması, daha lezzetli olmasını hem de eti koruması için önemli. Pişmeye devam. Kavurmamız hazır. Şimdi bunun biraz soğumasını bekleyeceğim. Ondan sonraki işlemimizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, kavurmamız soğudu. Şu şekilde streç filmden birkaç defa böyle dönerek iyice serdim. Biraz kalınlaştırdım. Kavurmamızın yarısını bu streç filmin üzerine alıp biraz böyle sıkılaştırmaya çalışıyorum. Şimdi bunu sıkı bir şekilde sarmaya çalışacağım. Şu iki tarafını da boğumlarını sıkıyorum.
Kavurmamızı aynı dışarıdan aldığımız gibi. Şimdi hazır. Şu iki tarafını kesiyorum. İçe doğru katlıyorum. Bu şekilde dolabıma atacağım. İsterseniz kavanoza koyup aynı konserve yapar gibi o şekilde de ağzını kapatıp uzun süre saklayabilirsiniz. Bu şekilde de dolabınızın buzluk kısmında istediğiniz kadar bir kış boyu, bir sene boyunca saklayabilirsiniz. Şimdi ikinci paketimi hazır. Evet arkadaşlar, ikinci kavurmamızı da hazırlıyorum. İki tarafından sıkıştırınca gördüğünüz gibi şu şekilde. Evet arkadaşlar, şöyle tutayım. Kavurmalarımız hazır. Şimdi bunları buzdolabımızın buzluk kısmına koyacağım. İyice donduktan sonraki hallerini de size göstereceğim. Evet arkadaşlar, hazırladığımız kavurmalarımızı buzluğumuzdan çıkardım. Bir tanesini kestim. Şöyle size içini göstermek istiyorum. Hem içi dışı sert ama içi gördüğünüz gibi yumuşacık. Harika. Dışarıda marketlerden aldığınızdan çok çok daha steril, temiz ve kendi yaptığınız çok lezzetli. Muhakkak yapmanızı tavsiye ediyorum. İkincisini de beraber keselim istedim. Şöyle.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz enfes olmuş. Harika gözüküyor. Yemeklerinizde, kahvaltılarınızda, böreklerinizde enfes bir şekilde kullanabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz muhakkak yapmanızı tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.